Evet değerli izleyiciler, programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabii konumuz sağlık, özellikle vücut geliştirme sporu, yani vücudun gelişimiyle ilgili son dönemlerde aşırı derecede kullanılan bir burada steroid var. Yani bu steroidlerin vücuda etkisi nedir, faydası nedir, zararı nedir, bilinçsiz kullandığında ne gibi zararları var, bunları konuşuyoruz. Dolayısıyla solumda vücut geliştirme milli takım antrenörü Mustafa Akaltun, sağımda ise ürolog doçent doktor Eyüp Sabri Pelit hocamızla değerlendiriyoruz. Şimdi Eyüp Sabri hocam, şimdi bu tabii steroidlerin yani sperm üretimini etkiliyor mu? Kısırlık yapar mı, yapmaz mı? Bunlardaki temel etken nedir? Biraz da bunlara girelim. Yani en azından insanlar bu konuda bilinçlensin.
Evet. Şimdi hocam bu ilaçların aslında iki tane özelliği var. Birincisi, aslında iki tür ilaç var. Bir tanesi hazır üretilmiş testosteron almak. İkinci tür ilaç da vücutta olan testosteronun üretimini, yani doğal testosteron üretimini tabiri caizse kamçılayan ilaçlar. Aslında ikincisi daha mantıklı yani. Çünkü vücut kendi endojen testosteronunu, kendi testosteronunu artırmış oluyor. Ama bu işte diyoruz ya bağımlılık diye. O vücudun kendi ürettiği testosteron da yetmiyor aslında. Bir süre sonra diyor ki daha fazla almam lazım benim. Çünkü bu bir bağımlılık, yani doz bağımlılığı.
Evet.
Bu sefer o hazır üretilmiş testosteron ilaçlarını aslında çok yüksek dozda, o sporcu çok yüksek dozda alıyor ve bu hazır testosteron ilaçlar, yani hazır steroid ilaçlar bir müddet sonra vücudun kendi, vücut diyor ki zaten bu sporcu dışarıdan hazır alıyor, ben üretimi kesiyorum. Fabrikayı durduruyor yani. Zaten dışarıdan geliyor. Yani bu mekanizmaya girmek istemiyorum. Dolayısıyla dışarıdan alınan testosteron da sadece kas gelişimine etki ediyor. Sperm gelişimine bir etkisi olmuyor. Bir süre sonra hasta kasları kuvvetleniyor ama bir yandan da aslında farkında olmadan sperm üretimi azalıyor. O sporcu şöyle düşünüyor veya hani işin bilincinde olmayan kişiler şöyle düşünüyor. Ya ben diyor yüksek doz testosteron alıyorum. Cinsel gücüm, performansım yerine geldi. Benim spermlerim de iyidir. Ama öyle olmuyor. Tam tersine bir grafik var. Sperm sayısı da böyle aşağı doğru gidiyor. Ta ki hasta çocuk sahibi olmak isteyene kadar veya bekarsa evlendikten sonra bunun farkına varıyor. Hani çocuğu olmayınca işte ürolojiye başlıyor, sperm tahlili yaptırıyor. Hikaye bu sefer geriye sarıyor. İşte kullandığın ilaç var mıydı? Zaten az çok kulaktan dolma bilgileri oluyor genelde. İşte hocam bunun testosteron ben iğnesi kullanmıştım. Bu sperm sayısını azaltıyor diyorlardı falan filan, bir dönem kullanmıştım. Bu sefer Pişmanlıklar ama iş işten geçmiş oluyor tabii ki yani. Bu sefer hani ilacı bıraktırıp takip ediyoruz hastayı. Hani dediğim biraz önce de konuştuk hocam. Bir süre sonra zaten bunların bir kısmı kendiliğinden dönüyor normale ama bir kısmı da dönmüyor maalesef.
Onlar şanslı olanlar, geri dönenler.
Şanslı olanlar dönüyor ama bir kısmı da mesela burada takip ettiğim birkaç hasta var.
Evet.
Bunlar dönmedi yani. Bunları şuradan takip ediyoruz hala. İlaçlarla, başka ilaçlarla takip ediyoruz.
Yani evet, çok dikkat etmek lazım yani bunlara.
Maalesef durum bu yani.
Yani tabii aceleci olmamak lazım. Sabır lazım, metanet lazım, dirayet lazım.
Bir de en kötüsü, sözünüzü kestim hocam. Bunları yani bu ilaçları hani herhangi bir hekim önermiyor.
Evet. Bunlar kendi kafasına göre gidip alıyorlar.
Yani zaten bazı ilaçlar mesela biz üroloji doçentiyim ben. Yani işimiz bu preparatlarla, bazı preparatların ben adını duymadığım ilaçlar getiriyorlar. Yani bu moleküllerin bir kısmı Türkiye'de bile yok. Yurt dışı menşeili, yurt dışından getirmişler. İşte oraya gittiğinde almış veya kaçak yollarla getirilmiş preparatlar. Yani Türkiye'de olan ilaçlar da değil bir kısmı. Çünkü bunlar tedavide bir şey yok yani. Bunlar hani bir hastalık tedavisinde yeri yok. Zaten olanlar eczanelerimizde var, reçeteyle alınıyor yani. Yani bunu bile hani böyle gizli bir ilaç gibi bulup bir şekilde kendi aralarında organize olup buluyorlar yani, dışarılarda var.
Tabii tabii. Evet ve inanılmaz bir piyasası var hocam.
Evet.
İnanılmaz derecede.
Şimdi peki bunun mesela Mustafa Hoca baktığımız zaman siz de tabii milli takım antrenörüsünüz vücut geliştirmede. Tabii birçok dalda da milli takım antrenörü, aynı zamanda eski kickbox dünya şampiyonudur Mustafa Hoca. Şanlıurfa tarihinin ilk dünya şampiyonudur. Ve bununla beraber tabii vücut geliştirmeye ağırlık verdiği için şu aralar konumuz da vücut geliştirmeyle ilgili olduğu için ondan dolayı soruyorum. Şimdi doğal olarak yani vücut yani bu testosteronlar anlamında üretmiyorum. Yani doğal olarak spor yaptığımız zaman normal bir şekilde çalıştığımız steroide gerek kalmadan vücudumuzun sağlıklı bir şekilde gelişimi, değişimi, dönüşümü olmuyor mu?
Şimdi bununla ilgili organik bir hareket var. Otur kalk. Günde örneğin bir insan 20 tekrar şeklinde 3 sefer 20 tane otur kalk yaparsa bu mesela vücuttaki testosteron ve büyüme hormonu fazladan salgılamasına sebebiyet veriyor. Şimdi tabii insanlarımız bunu bilmiyorlar. Biz mesela otur kalk dediğimiz zaman, o hareketleri yapın dediğimiz zaman ilk etapta tabii mesela otur kalk kolay bir hareket değil 20 defa üstte yaptığınız zaman. Örneğin 20 defa oturup kalktığınız zaman vücut reaksiyon gösteriyor. Tansiyon düşüklüğü meydana geliyor. Büyük kas grubunu çalıştığımız zaman tansiyon düşüklüğü meydana geliyor. Küçük kas grubunu çalıştığımız zaman da tansiyon yüksekliği meydana geliyor. Şimdi vücut reaksiyon gösteriyor. İşte mide bulanıyor, baş dönmesi ve tansiyon düşüklüğüne sebebiyet verdiği için kaslar ne yapıyor? SOS veriyor. İşte beynin yardımcısı olan hipotalamusa sinyal gönderiyor. Diyor ki bu arkadaşımız benim üzerime çok geliyor.
Ne yapmamız lazım? Hipotalamus da hipofiz bezine sinyal gönderiyor diyor. Bu kardeşimize diyor biraz fazladan testosteron yani erkeklik hormonuyla büyüme hormonu gönder diyor. Ne yapıyor? Spor yapan insanların genelinde örneğin bacak kaslarını güçlendirdiğimiz zaman vücutta ekstradan erkeklerde bilhassa testosteron ve büyüme hormonu, yani growth hormonu diye tabir edilen büyüme hormonu fazladan salgılanıyor. Yani bunlar doğal yolla fazlalaşıyor. Örneğin hocamdan geçen öğrendim tabii. Mesela hocam dedi ki ne çaydı hocam? Isırgan otu çayı.
Isırgan otu.
Isırgan otu çayı doğal yollarla da mesela o FSH hormonu yani testosteron, diğer tabirle hani libido fazlalığı mesela testosteron çayı yine hocamdan öğrendiğim keçi boynuzu pekmezi. Mesela onu sabah aldığınız zaman artı gene geçen bir makalede okumuştum ben. Bizim mesela kendi ürettiğimiz olan Antep fıstığı diye tabir edilen Urfa fıstığı, onu mesela çiğ bir avuç yediğiniz zaman inanılmaz derecede ve kabak çekirdeği yine hocam söylemişti bize. Bunlar çok faydalıdır mesela erkeklik hormonu fazladan salgılanmasına. Ama tabii en önemlisi de bacak kaslarının güçlenmesi.
Doğru çalışmak yani.
Doğru çalışmak tabii, doğru.
Doğru çalışmak, doğru çalışmak.
Her şey doğru çalışmaktan geçiyor.
Peki hocam bu yani steroid ana yan etkileri nelerdir? Nasıl gösteriyor? Yani baktığımız zaman yan etkilerinin belirtileri nedir? Buradaki sıkıntı nedir? Bunun olduğu zaman ne yapmalı, nasıl etmeli? Biraz da o konuda.
Yani hep ürolojik olarak konuştuk. Aslında bu testosteron bir hormon, kanımızda dolaşıyor ve vücudun tüm dokularına, tüm organlarına ulaşıyor. Ve reseptör dediğimiz, yani bu hormonun her organda bağlandığı bir nokta var. Yani bağlandığı noktada bu etki mekanizması var. Bu bir normal süreç aslında. Ama biz çok yüksek doz aldığı için sporcular veya işte hastalar inanılmaz yüksek, belki normal seviyenin 10 katı, 20 katı derecede yüksek aldığı ve sürekli aldığı için bir süre sonra bu etkiler yan etki olarak meydana geliyor. Mesela kalp damar sisteminde konuştuk. Mesela damar sertliği olarak bilinen damar çeperinde yağlanmaya neden olabiliyor. Kolesterol artışına neden olabiliyor. Kan sayımında yüksekliğe neden olabiliyor. Bu da kanın yoğunluğunu artırıyor ve kalp damar hastalıklarına, kalp krizlerine neden olabiliyor. Tabii bunlar hep olabilir diye diyorum. Hani olacak diye değil ama bunlar hep riski artıran faktör.
Örnekleri çok fazla ama hocam.
Evet, riski artıran karaciğer yağlanmasına neden oluyor yine bilhassa.
Evet.
Ama kalp damar sistemine, yine sinir sisteminde özellikle bu ruh hali değişikliklerine neden olabiliyor. Çünkü testosteron hormonu arttığı zaman bir iyilik hali de veriyor insanlara. Hani çok düşük olduğunda nasıl modu düşüyor, yüksek olduğunda da modu yükseliyor. Hasta bıraktığında veya o testosteron seviyesi düştüğünde bu sefer Kişinin modu da değil. Sürekli böyle bir yelpaze gibi değişkenlik gösteriyor yani.
Değişkenlik.
Bir bakıyorsun iyi, bir bakıyorsun çok sinirli. Aslında bu ilacın böyle düşük seviyede, yüksek seviyede olmasıyla alakalı. Çünkü o düzeyi tutturmak da çok kolay değil. Yani çünkü vücut onu bir dengede koruyor. Yine kemik yapılarında sıkıntılara neden olabiliyor, odaklanma problemi yapabiliyor. Ya bunların tüm vücutta yani benim aklıma gelen şeyler mesela özellikle yaşlı erkeklerde de prostatın büyümesini sağlayan ana hormon testosterondur. Yani testosteron varsa prostat vardır, testosteron yoksa prostat yoktur. Bu kadar net. Hatta prostat kanseri hastalarında biz testosteronu tamamen baskılıyoruz ki prostatları küçülsün.
Oo.
Dolayısıyla testosteron eğer çok yüksekse bu sefer prostat testosteronla beslenip büyüyor. Ve hastanın bu sefer idrar problemleri meydana geliyor. Prostatı büyüdüğü için idrar yolları tamamen tıkanabiliyor. Eğer altta yatan bir prostat kanseri varsa onu alevlendirebiliyor. Hani bilmediği hastanın gibi.
Evet. Peki yani burada Mustafa Hoca özellikle şimdi bu örnek olarak yani steroide gerek kalmadan şimdi mesela şu konuya da girmek istiyorum. Şimdi illa bir vücudun gelişmesi için steroide ihtiyaç mı var ki?
Yok, kesinlikle yok. Şimdi biz antrenman yaptığımız zaman, yaptırdığımızdan ziyade yaptığımız zaman kasları yıkıma uğratıyoruz. O yıkıma uğrattıktan sonra kaslar mesela 2 saat içerisinde kendini sentezliyor, yani yenilemeye başlıyor. O sıra örneğin tavuk etinde glutamin diye bir amino asit var. Yani kasların onarmasına biz özellikle onarması için onu kullanıyoruz. Şimdi tavukta çok yoğun olduğu için antrenman sonrası insanlara ne yapıyoruz? İşte tavuk yemelerini öneriyoruz. O da glutaminden dolayı. Şimdi bugün günümüz teknolojisinde bütün amino asitlerin her türevi üretiliyor sağlıklı bir şekilde. Örneğin antrenman sonrası glutamin alındığı zaman bir de vücut amino asit havuzunda en çok bulunan amino asittir glutamin. Glutamin eksikliğinde ne yapıyor? Mesela vücut strese giriyor. Strese giriyor ama biz glutamin ne için alıyoruz? Antrenmandan sonra kaslar kendini yenilediği için o yenileme sürecinde toparlanması için, kas yıkımını onarması için glutamin amino asitini öneriyoruz. O da en çok tavukta var zaten. İnsanlara biz genelde ne öneriyoruz? Protein ağırlıklı beslenme ve kaliteli karbonhidrat öneriyoruz. Antrenmanda mesela bugün vücutta Yüce Yaradan o kasları yaratmışsa gelişimi açıktır. Hangi insan olursa olsun, hangi insan diyorum.
Antrenman yaptığı zaman kas yıkımına uğruyor ve beslenmeyle o kasları büyütüyoruz. Yani normal bir insan sağlıklı bir şekilde antrenman yapıp sağlıklı bir şekilde beslendiği zaman son derece sağlıklı bir gelişim sağlayabiliyor. Bir de mesela fazla kilosu olan insanlar ne yapıyor? İşte vücuttaki yağ oranı düşürmek için biz şunu söylüyoruz hep. Az yiyeceksin, vücudun ihtiyacını alacaksın, fazlasını almayacaksın. Biz ne yapıyoruz? Vücudun ihtiyacından çok daha fazlasını aldığımız için o ne yapıyor? Vücutta enerji olarak birikiyor. O da yağlanmaya sebebiyet veriyor. Bizim burada insanlara şu önerimiz var. Sağlıklı beslenelim ve düzenli, bilinçli bir şekilde spor yapalım. Öyle olduğu zaman hem güzel bir fiziğe sahip olursunuz, hem özgüveniniz artmış olur, hem de çevreye karşı daha saygın bir kişilik olursunuz.
Peki hocam bu steroidin sperme etkilerinin ve de geri dönüşümünün zararları nedir? Etkileri nedir? Biraz da buna girelim isterseniz.
Ya özellikle hocam yani hasta bekarsa veya yeni evlenecekse çocuk sahibi olmakta zorlanacak. Birincisi bu.
Evet.
Özellikle yaşadığımız bölge o açıdan da sosyo-kültürel açıdan da ailevi sorunlar yaşayabileceği, hani ülkemizin genelde böyle ama bu oturduğumuz bölgede daha fazla yaşayabilecek. Çünkü ciddi bir sorun gerçekten yani. Bu hafife alınmayacak bir şey. Çünkü yani bile bile lades derler ya, yani hasta aslında sağlıklıyken kendini sağlıksız konuma düşürüyor. Belki o hastanın sperm sayıları normal, hiçbir sıkıntısı yok ama kullandığı 3 aylık, 6 aylık, 1 yıllık bir ilaçtan sonra sperm sayıları tamamen düşebiliyor. Ha, hepsi tüm hastalarda sıfırlamıyor. Öyle bir yanlış şey de olmasın. Ama sperm sayıları çok düşük seviyelere geliyor veya bir kısmı daha az düşüyor ama bir range'de yani bir kısmı da sıfırlanıyor. Tabii sıfır en zor grup yani.
Evet. Peki testis
Mesela özür dilerim Murat Hocam. Mesela erkeklerde, kadınlarda nasıl menopoza giriliyorsa erkeklerde andropoza giriliyor. Mesela tedavi amaçlı ne yapıyorsunuz hocam onlara?
Yani andropoz aslında kadınlar gibi öyle kesin bir çizgi yok erkeklerde. Hani her erkek andropoza girer diye bir şey yok. Yaşlanan erkek sendromu deniyor ona aslında. Onun hani tıbbi terimi öyle. Belli bir yaştan sonra genelde 50'li yaşların başında erkeklik hormonu düşmeye başlar. Testosteron seviyesi yaşla beraber düşüyor.
Evet.
Yani bu bir bakarsınız bazı hasta 80 yaşında testosteronu gayet normal olabilir. 50 yaşında düşük olabilir. Yani bu ama kadınlarda öyle değildir. Yani menopoz menstrual döngünün durması demektir. Genellikle 50-55'li yaşlarda artık yavaş yavaş menopoza gir.
kaçınılmaz o.
Kaçınılmaz son ama erkeklerde öyle bir kesin herkes andropoza girecek, testosteronu dibi olacak, biz bunlara ilaç başlayacağız, öyle bir şey yok. Ama 50'li yaşta geliyor, hastanın testosteron seviyesi düşmüş.
İşte ve semptomları var. İşte hem cinsel yönden hem fiziksel açıdan semptomları varsa o zaman tedavi başlıyoruz. Ama 70-80'li yaşlarda bakıyoruz hastanın testosteron seviyesi normal olan hastalar var. Onlara hiçbir şey yapmaya gerek yok. Bir tedaviye gerek yok.
Bünyeyle alakalı yani tamamen.
Evet, bünye ile kişinin yaptığı eskiden sporla veya hani spor sadece salonda yapılan bir şey değil.
Değil, kesinlikle değil.
Fizik kuvvetiyle çalışmıştır.
Tabii.
Kas kuvveti yerindedir. Hani fiziği yerindedir. O hastanın testosteron seviyesi veya genetik de tabii bu işte etkili. Genetiği iyidir. Testosteron seviyesi normal olabilir. Ama daha böyle sedanter yaşayan biri, daha böyle depresif, kendi halinde yaşayan birinin testosteron seviyesi düşük olabiliyor. Bu tamamen kişiden kişiye değişen bir şey yani.
Psikolojiyle de alakalı değil mi hocam?
Evet, tabii ki.
Hem psikolojidir, hem
Tabii ki.
Ama mesela
fizyolojiktir.
Evet.
tabii organik hareketler dediğimiz yani spor ile salonda yapılacak
Çevresel etkenlerdir, beslenmedir.
Evet.
durum demediniz, şey olacak diye bir şey demediniz ya.
Evet.
Organik hareketler örneğin otur kalk çök kalk dediğimiz koşudur, yüzmedir, barfix'tir, şınavdır vesaire benzeri türevler hareketler. Bunlar da mesela günlük olarak yapıldığında insana son derece geri dönüşüm olan egzersizler yani.
Evet.
Peki yani programımızın sonuna geliyoruz. Yani bu steroidin testisleriyle ilgili küçültme var mı yok mu? Zarar nedir onu da biraz konuşalım istersen.
Evet hocam. Yani o da bir hep yanlış mit dediğimiz yanlış bir şey var, inanış var. Yine bu hani ben testosteron kullanıyorum. Bunu birkaç kişiden de duydum salonda. İşte testis boyutunda büyüme veya penis boyutunda büyüme oluyormuş etkilerinde diye. Çünkü öyle bir inanış var yani.
Evet, kulaktan dolma.
Veya düz mantık kuruyor. Ben diyor testosteron hormonumu artırırsam testis boyutlarında, yumurtalarında büyür. Ama tam tersi oluyor. Çünkü vücudumuzda erkeklik hormonunu salgılayan testislerimiz, yani yumurtalarımız. Testislerin fonksiyonunu ortadan biz kaldırıyoruz dışarıdan ilaç alarak. Dışarıdan hazır ilaç aldığımızda, iğne yaptığımızda kendimize testisler diyor ki zaten hazır geliyor, çalışmaya gerek yok. Biz oturalım. Dolayısıyla aynı kas gibi testisler çalışmadığı için de bir süre sonra atrofi, yani küçülmeye başlıyor. Yani tam tersi, büyütmüyor aslında, küçültüyor. Yani dışarıdan ne kadar fazla ilaç alırsanız testisleriniz çalışmadığı için küçülmeye başlar.
Üretime son veriyor yani.
Üretime son veriyor. Aynen öyle hocam.
Evet, yavaş yavaş da programımızın sonuna geldik. Mustafa Hocam, son olarak izleyicilerimize ne söylemek istersiniz?
Şimdi son olarak izleyicilerimize steroidden uzak durmalarını, sağlıklı spor yapmalarını ve sağlıklı beslenmelerini öneriyorum.
Hocam?
Ben de bu programdan çıkaracak mesaj, aynen hocama katılıyorum. Bilinçsizce steroid ve testosteron ilaçlarını kullanmamaları gerekiyor. Hani düzenli spor yaparak uzun vade disiplinle istedikleri belki şekle profesyonel sporcu değilse bu ilaçlara yaklaşmamalarını öneriyorum.
Evet, hem Eyüp Hocama hem de Mustafa Hocama teşekkür ediyoruz. Evet değerli izleyiciler, haftaya başka bir programla sizlerle birlikte olmak üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Esen kalın, hoşça kalın.